Aşağıda terazilerde un, yağ ve şeker paketleri şekildeki gibi ikişer ikişer tartıldığında elde edilen ölçümlerin değeri kilogram cinsinden gösterilmiştir. Mesela un artı yağ hangi sayılar arasında? dörtten büyük, beşten küçükler. Veya şeker ile un. Şeker artı un hangi sayılar arasında? altıdan büyük, yediden küçük. Bir de biz neyi biliyoruz arkadaşlar? Ee, bunları taraf tarafa toplayabiliriz aslında. Şöyle yani altına yazayım. Taraf tarafa toplayalım. altı küçüktür şeker artı un küçüktür yedi. Taraf tarafa toplarsam dört altı daha on küçüktür. iki un artı yağ artı şeker küçüktür beş artı iki on iki. Bize ne diyor? Ee, diyor ki un, yağ ve şeker, şekerin birer paketlerinin toplam ağırlığı sekiz kilogram olduğuna göre. O zaman ben şu iki U yazmayayım da şöyle yazayım. U artı U yazayım. Şurası da neye eşit oluyor arkadaşlar? sekize. O zaman on küçüktür U artı sekiz küçüktür on iki. Her taraftan sekiz çıkartalım. O zaman iki küçüktür un küçüktür dört. Bize ne diyor? Ee, bir paket unun ağırlığının alabileceği değerler ifade edilen aralık aşağıda hangisine doğru verilmiştir? Arkadaşlar unun paket ağırlığı iki ile dört arasındadır. Baktığımız zaman cevabımız buradan C seçeneği olarak işaretlenir.